Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Tüpraş hissesini değerlendireceğiz. Bakın Tüpraş'ta iki bin yirmi bir yılına geldim. Bu bölgeyi göstermek istiyorum. Uzunca bir süredir yapmış olduğumuz tek bir teknik çalışma var ve bu teknik çalışmaya göre Tüpraş'ı yakından takip ediyoruz. Majör trendleri çizdiğimizden dolayı küçük düşüş veya küçük yükselişlere kapılmadan yönü daha rahat okuyabiliyoruz. O yüzden ne yapmamız lazım? Majör görüntülerde elimizdeki hisse senedini görüp ona göre piyasanın anlık hareketliliğinde piyasanın içinde yok olmamamız lazım. Bakın arkadaşlar, bu yayında çizimleri tekrardan göstereceğim ancak her yayında bu çizimleri birlikte yapamıyoruz. Bunu birlikte yaptık. Lütfen TradingView açın. Çizimlerimizi logaritmik üzerinden yaptığımızı bilin. Logaritmik çalışmayı buradaki kutucuğa tıklıyorsunuz. Sizdeki büyük ihtimal normal görüntülerdir. Logaritmiğe tıklamak suretiyle ekranı logaritmik hale getiriyorsunuz. Bu bölgeden günlük, saatlik, haftalık şeklinde hangi zaman aralığında çizim yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Buradan da çizeceğiniz çizgileri paralel kanal veya trend çizgisi olarak seçiminizi yapıyorsunuz. Şimdi bakın Tüpraş'ta logaritmik görüntülerde yirmi yedi Temmuz'un dip noktası ile burada oluşturmuş olduğu yirmi üç Aralık'ın dip noktasını kendime referans alıyorum. Yine on yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihini kendime zirve almayla birlikte bakın iki tane dip bir tane tepeden oluşan bir kanal görüntüsü kendime oluşturuyorum. Ve bu kanal görüntüme göre gördüğünüz gibi fiyatlar kanalın her zaman alt bandına geldiğinde çok sert tepkiler aldığını görüyoruz. iki bin yirmi üç yılının Nisan aylarında bir düzeltme içerisine giriyor. Bakın kanalın altına fiyatlar inmeyle birlikte destek olarak çalışan bölge artık direnç olarak çalışmaya başlıyor ama fiyatlar yukarı yönlü gidiyor. Yukarı yönlü fiyatlar gitse de bu bölgenin üzerine atamadığından dolayı Tüpraş hissesinde sert hareketler göremiyoruz. Sonrasında iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında fiyatlar kanalın içerisinde tekrardan girdiğinde yapmış olduğumuz yayınlarda arkadaşlar seksen iki T L'nin üzerine fiyatlar attı. Buradan sert yükseliş beklenir ancak önemli bir direnç bölgesi yukarı yönlü aşıldığından dolayı teknik analizin huyu gereği aşılan direnç bölgenin retest edilmesi lazım dedik ve fiyatlar seksen beş T L'ye gelirse bu bölgede tutunmasını, hedefinize kanal üst bandı olan yüz yetmiş T L civarı olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Fiyatlar yüz yetmiş T L'nin biraz daha üzerinde yüz yetmiş dört T L'lere geldi. Yapmış olduğumuz yayında da kanal orta bandını işaret ettik. Fiyatlar kanal orta bandında uzunca bir süre oyalandı ve kanal alt bandına kadar geldi. Bakın kanal alt bandına fiyatlar Ocak ayında gelme ile birlikte yüz otuz yedi T L'nin öneminden ve alım bölgesi olacağından bahsetmiştik. yüz otuz yedi T L'den yapmış olduğu tepkiyle zirve noktaları tekrardan test edildi. yüz yetmiş altı T L'leri gördük.
Düşüşte yine bakın kanal alt bandı müthiş derecede güzel çalıştığını görüyoruz. Yani çizmiş olduğumuz trend bize üç aşağı beş yukarı güzel sonuçlar veriyor. bir iki gün altında kalabiliyor ancak sonrasında güçlü tepki geldiğini görüyoruz. Bakın bu bölgede de on dokuz Mart tarihinde güçlü tepkiyle tekrardan kanalın içine girdi. Sonrasında retestini yaptı ve yukarı gitme çabası var. Şimdi Tüpraş'ın kanal alt bandında bu kadar fazla oyalanması, bir türlü kendini yukarı yönlü atamamasının sebebi Borsa İstanbul'un direnç bölgesinde olmasından kaynaklı. Borsa İstanbul'da dokuz bin iki yüz otuzun üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek, bakın fiyatlar sürekli oraya geliyor ancak oradan satış yediğimizi görüyoruz. Eğer dokuz bin iki yüz otuzun üzerinde kalıcılık sağlarsak fiyatlarda minimum on binler on bin beş yüzlerin görüleceğini ve Tüpraş'ta da sert yükselişlerin olabileceğini şahsen düşünüyorum. Fiyatlar eğer kanal alt bandının altına inmedikçe, yani yüz yetmiş T L'nin altında Tüpraş'ta kapanışlar olmadıkça Tüpraş'ın hedefi kanal orta bandı olacaktır. O da hangi zamansallıkta gelecekse bakın yükselen bir direnç hattı olduğundan dolayı değişkenlik gösterecektir. Ortalama iki yüz otuz T L civarlarını bize gösteriyor. Tabii ki iki yüz T L'ler psikolojik bir direnç olarak karşımıza gelecek ve o bölgelerde satış olarak birkaç gün geçirsek de kanal orta bandına kadar fiyatların yükselmesini beklerim. Kanal orta bandında net bir fiyat söyleyebilmek mümkün değil. Çünkü yükselen bir direnç hattından bahsediyoruz. Bakın bu bölgede de direnç hattına vura vura ne yapıyordu? Yükseliyordu. Ancak bir yükseliş trendi oluşturmuyordu. Çünkü kanal orta bandının üzerine atamamıştı. Beklenti de neydi? Bir zaman sonra kanal alt bandına fiyatların düşmesiydi ve düştü. Şimdi burada da yüz yetmiş T L'nin yakından incelenmesi lazım. Şimdi Tüpraş'ı alıyorsan yüz yetmiş T L'ye düşme riskini göze alarak alman lazım ve yüz yetmiş T L kırılmadıkça elinde tutmak için alman lazım. yüz yetmiş T L'nin altında fiyatlarda baskılanma olur. yüz yetmiş T L'nin üzerinde kaldığı sürece ilk hedef iki yüz otuz T L olarak karşımıza gelecektir. Tabi vadeyi biraz daha açarsak iki yüz otuz olmaz da iki yüz kırk olur, iki yüz kırk beş olur. Ona göre direnç hatlarını yakından takip ederiz. Bu bilgiler kısa vadede işlem yapan arkadaşlar için. Ancak uzun vadede işlem yapan arkadaşlar için ise Tüpraş'ın her düşüşü alım fırsatıdır. Fiyat gözetmeksizin orta ve uzun vadede Tüpraş'ı nereden alırsan al hem temettü olarak kazandırır hem de fiyat kazanç oranına göre yukarı yönlü gideceğinden dolayı her halükarda kazandırır. Belki bir ay bekletir, belki üç ay bekletir ama düştükçe sepet yapıp toplarsan orta ve uzun vadede bu fiyatların dahi Tüpraş'ta çok ucuz olduğunu şahsen düşünüyorum. Şimdi Borsa İstanbul'u da incelemeden geçmeyelim. Artık yapmış olduğumuz yayınların hemen hemen hepsinde Borsa İstanbul'a da yakından bakıyoruz. Çünkü hisse senetlerinde görüntüler güzel ancak Borsa İstanbul'da riskli bir görüntü var. Bunu daha iyi anlayabilmemiz lazım arkadaşlar. Borsa İstanbul'da fiyatların baskılanma riskinin olduğunu görüyoruz. Tabii ki trend analizleri bunu bize söylüyor.
Ancak hisse senetlerinde de ciddi manada primsizlik ortamı, dipten dönüş isteği ortamını görüyorum. O yüzden nasıl olacağını birlikte yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Borsa İstanbul'da önemli bir düşen trend oluştu. Bakın bu düşen sarı trendi dört kez test etti ve yukarı yönlü aşamıyor. Dolayısıyla dokuz bin iki yüz otuz yukarı yönlü aşılmadıkça Borsa İstanbul'da fiyatların baskılanması beklenir. Ama dokuz bin iki yüz otuzun üzerinde Borsa İstanbul'da biz birkaç gün kapanış görebilirsek, özellikle de haftalık kapanış görebilirsek tekrardan Borsa İstanbul'un hedefi kanal orta bandı olacak. Tabi hangi zamansallıkla gelecekse yine yükselen bir direnç hattı olduğundan dolayı değişkenlik gösterecek. dokuz bin iki yüz otuzun üzerinde on bin ve üzerinde Borsa İstanbul'un fiyatlanması beklenti dahilinde olacaktır. Ama dokuz bin iki yüz otuz yukarı yönlü aşılamazsa o zaman Borsa İstanbul'da fiyatların sert aşağı baskılanması beklenir. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Tüpraş'ta da yüz yetmiş T L'nin önemine yakinen dikkatli olarak bakacağız. Şimdi Borsa İstanbul'da eğer fiyatlarda dokuz bin iki yüz otuz yukarı yönlü aşılamazsa aşağı doğru sert baskılanma gelecek, sert düşüş gelecek. O zaman Tüpraş'ta da yüz yetmiş T L'lerin aşağı yönlü kırılması beklenir. Kırılırsa da bu bölgenin altında bir çukur yapması beklenir arkadaşlar. yüz ellilere doğru, yüz kırklara doğru fiyatların baskılanma riski oluşur. Ama yüz yetmiş T L kırılmadıkça da bu risk faktörünü konuşmaya da gerek olmadığını düşünüyorum. yüz yetmişin yakından takip edilmesi sizlerin yararına olacaktır. Uzun vadeli ise zaten satmazsın, düştükçe kademe kademe toplar. Elindeki yatırım miktarını yükseltirsin. Şunu çok iyi biliyoruz ki orta ve uzun vadede Tüpraş geçmişten bugüne hep kazandırmış. Bugünden yarına da kazandırması beklenir. Çünkü Tüpraş gibi bunun muadili olabilecek başka bir şirketin Türkiye'de olmadığını da hepiniz biliyorsunuz. Tüpraş borsada benim en fazla sevdiğim şirketlerden bir tanesidir. Uzun vadeli yatırımda da en çok önerdiğim hisse senetlerindendir. Bakın seksen beş T L'lerde burada al fırsatı verdi. Tüpraş zirvelere de gelse sadece kısa vadede elindeki lot sayısını yükseltebilmek veya kar oranını al sat ile daha yüksek seviyelere çıkarabilmek için alım satım yapabilirsin. Ama uzun vadeli yatırımcıysan hala Tüpraş'ta sat pozisyonu oluşmamıştır arkadaşlar. Gidecek yolunun çok olduğunu düşünüyorum. Şimdi geldik diğer bir konuya. Borsa İstanbul'u anlattık. Tüpraş'ı anlattık. Tüpraş'ta yüz yetmişin önemli destek olduğunu, altında kalırsa baskılanacağını, üstünde kaldığı sürece de ilk hedefin iki yüz otuz civarları olacağını değerlendirdik. Borsada dokuz bin iki yüz otuzlar kırılmadıkça aşağı doğru baskılanma bekleyeceğiz. dokuz bin iki yüz otuzun üzerinde de on bin ve daha fazlasına gitme ihtimalinin oluştuğunu konuşmaya başlayacağız dedik. Dünya finansal sistemine baktığımızda bakın bu bilgiler tamamen tecrübe ile alakalı, yaşanmışlıkla, görmüşlükle alakalı durumlardır arkadaşlar. yüzde yüz olacak diye bir şey yok. Ancak Amerika'nın yani Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz döngülerinde olumlu gelişmeler dünya açısından, özellikle gelişmekte olan Türkiye gibi ülkeler açısından oluştuğunda, yani faizlerin düşürülmesi yönünde açıklamalar yapılmaya başlamayla birlikte faizler düşmeden önce genellikle dünya finansal sisteminde bazı olaylar oluyor, bazı olaylar bahane ediliyor ve bu bahaneyle birlikte fiyatlarda sert düşüş geliyor. Ve nedense bu her zaman faizlerin düşürülmesinden birkaç ay öncesinde oluyor. Yani piyasalar bir düşüş ortamı yaşıyor, yatırımcılar korkutuluyor, daha ucuz noktalara fiyatlar getiriliyor ve balinalar ondan sonra bu ucuz kalan fiyatları aşağıdan toplamak suretiyle ciddi bir yükseliş trendine hisseleri borsalara getiriyorlar. Çünkü faizlerin Amerika'da düşüyor olması gelişmekte olan ülkeler başta olmak üzere tüm dünya ülkeleri açısından olumlu bir durumdur. Çünkü dünya para birimi, rezerv para birimi dolardır. Doların Amerika Merkez Bankası tarafından tekrardan bollaştırılacağı bir ortamda, çünkü faizlerin düşmesi doların bankalardan çıkıp ticarete geçmesi anlamına gelir. Ticarete de sadece Amerika içerisinde geçmez. Dünya üzerinde her yere bunun bolluğu yaşanır ve dolayısıyla Amerika daha fazla dolar basmak suretiyle piyasaları daha da gevşetir. Bu da neye sebebiyet verir? Ucuz kalan hisse senetlerine, ucuz kalan yatırımlara, ticarete, gayrimenkule, her türlü aklınıza gelebilir. Yukarı yönlü gitmesini, toplanmasını sağlayabilir. Sağlaması beklenir. Dolayısıyla ne demek istiyorum? Amerika'da en son yapılan Fed Başkanı Powell'ın açıklamasında faizlerin yakın zamanda düşürüleceği konuşuluyor. Faizlerin yakın zamanda düşüreceğini konuştu Powell. Ve bu konuşmadan sonra artık geçmişte olan olacak mı buna bakmamız lazım. Yani piyasalarda Nisan ve Mayıs aylarında bir şeyler bahane edilip sert düşüşler gelebilir. Sonrasında ise yönün yukarı yönlü okunmasının daha doğru olacağını şahsen düşünüyorum. Benim böyle bir beklentim var. Geçmişte olmuş, bundan sonra da olmasını bekliyorum. Dolayısıyla Nisan ve Mayıs aylarının dikkatli bir şekilde yatırımlarda yönetilmesi gerektiğini, Mayıs ayından sonra da borsanın önünün daha da açık olacağını şahsen düşünüyorum. Şahsi görüşlerim de bu şekildedir. Bakın ben şahsi görüşlerimi paylaşıyorum. Beğenirsin, beğenmezsin, olur olmaz bunları bilemem arkadaşlar. Burada teknik olarak ne görüyorsam yatırım tavsiyesi olmadan bunları sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden de tek bir istirhamım var. Bakın Coin Bulucu'nun katıl dahil olmak üzere Telegram, WhatsApp, özel oda, altın grup vesaire gibi herhangi bir ücretli kanalının olmadığını ve borsa yayınlarını sadece ve sadece sizler teknik analizi öğrenin diye birlik ve beraberlik sağlansın, aile ortamımız oluşsun, Cebinizdeki milli sermaye olan parayı elin yabancısına kaptırmayın diye burada yayınlar yapıyoruz. Dolayısıyla sizlerden de talebimiz yapmış olduğumuz bir hizmete karşılık Coin Bulucu'yu beğenilerinizle desteklemek, abone olma oranlarınızla desteklemek ve biz de bunları yayınlar sonrasında görüyoruz. Hangi yayın daha fazla beğenilmiş ve abone olunmuşsa onu daha sık yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla Tüpraş yayınları için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.